Arkadaşlar bugün sizlerle beraber yine bir animasyon izleyeceğiz. İsterseniz hemen geçelim arkadaşlar. Bu aralar çok sesim yok, hastayım biraz arkadaşlar. <clears throat> Geçelim. Arkadaşlar bir dakika, çok özür dilerim. Şu ışığımı şöyle açayım, siz net görün. <clears throat> Çit yapıyor böyle. Onu sahiplenecek herhalde. Kapı koydu. Buraya küçük bir kulübe yap gibi bir şey yaptı. Kulübe demeyelim de tarla gibi. O tarla çitleri. Çiftlik gibi. Ya kıyamam. Akşam oluyor herhalde. Ay çok tatlı bir an. Çok tatlı bir an gerçekten. Hiçbir şey gözükmüyor. Çıktı odasına. Yattık.
Et olarak düşünüyor. Gerçekten böyle bir şey var mı ya? Alabilir miyim o domuzu diyor zümrütlere karşı. Dört zümrüt. Altı. Alabilirsin diyor. Şeyini aldı böyle. Kasap şeyleri var ya böyle. Şundan öldürecek. Hayır. Bu olamaz. Ya. Ailesinin yanına gitti. Gerçekten çok duygusal bir animasyon. Ay çok tatlı. Şimdi öbür şeylere geçtik, evet. Kim? Hayvanlar şeyi. Dünyası gibi bir şey. Herkes ona bakıyor. Ay. Aa. Aa düştü. Aa bunlar bebekmiş. Bebekler. Ay çok tatlı geldi. Gelin diyor. Gerçekten çok tatlılar. Aman Allah'ım. Kelebek kondu. Gerçek hayatta hiç tatlı değil bu domuz. Ama Minecraft'ta çok tatlı. Gözlerini kapattı. Saklamaç oynuyorlar. E ben kıyamam size.
Bu reklamlar. Arkadaşlar tekrar bir şey bu reklam. Evet geliyor. Buradayım diyor. Gördü onu. Kafalarını sallaya sallaya yürüyorlar. Kurtlar çok şirin oluyorlar. Gerçekten. Buradayım diyor. Et almışlar. Burada kalsın dedi şey. Gerçekten çok tatlılar. Yemesin. Gerçekten yemesin. Ay rüya görüyor, kıyamam. Sabah oldu arkadaşlar. Yine oynuyorlar böyle kelebeklerle. Annesi de babasını görüyor. Gel diyorlar. Pati sallıyorlar. <laughs> Öyle diyeyim ben. Gerçekten çok güzel bir şey. Evet. Yeni bir şeyimize daha geçtik. Oo, bu zombi bizimmiş. Noob zombi. Kardan adam. Herobrine. Enderman. Ve tavuk, gözlüklü tavuk. Hmm. Saatimiz var diyor. Bir şeyler yapıyorlar. Böyle.
<laughs> Bunlar ee, yarışıyorlar. <coughs> Steve e, köylü versus e, iskelet zombi. Zombi geldi. Ne yapacak acaba? Nasıl bir sandık gösterecek? Herobrine yapıyor. Böyle domuz. Bebek domuz. Onu yiyecek. <laughs> altı puan veriyor. yedi, beş, yirmi sekiz puan aldı. Çok güzel bence bu puan arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuza devam edelim. Buraya yakalıyordu. En son böyle. Burayı görmüştük. yirmi sekiz puan aldı. Sıra okçuda. Siyah gibi bir şey yapmış sanki. Ha, yay arkadaşlar, yay şeyi. Herobrine beğendi. Evet tamam. Ama Allah'ım, kardan adamı gördünüz mü? Bir puanla geçti. Sıra köylüde arkadaşlar. Hmm, güzel bir şey yapmış ama. Her şey çıkıyor. Kendine vurdu. Herobrine yok, Herobrine değil. Enderman bile gidiyor. Aa, oh. Ölmesi lazım ama. sekiz, yedi, dokuz, dokuz. otuz üç puan. Şimdi Steve'de. Alex. Aa, Alex ne kadar farklı. Benim efendim diyor. Chest'i açtı. İçinden böyle cam, küp, karpuz falan filan çıktı. Bu chest'in hepsini koydu. Bu chest'in hepsine. Ve kılıç. Hmm. Oo, gerçekten çok güzel. Şimdi yemek yapıyor. Tenceresi çok güzel. on puan. on on of kırk aldı. Gerçekten çok güzel. Ay bitti mi? Yok. Gel.
Gerçekten çok güzel. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Eğer böyle daha da çok videolar istiyorsanız like atmayı ve abone tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Daha çok like gelirse misal bu videoda daha mı çok like geldi? Bu konularda böyle videolar e, atabilirim size. Ben animasyon da çekiyorum. Minecraft da çekiyorum. Yorumlarda yazın. Eğer Free Fire çekmemi istiyorsanız arkadaşlar, P U B G Free Fire istiyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Sonra neler olacağını bakalım. E, çünkü ben Free Fire'da çok iyiyim arkadaşlar. İstiyorsanız onu da oynayabilirim. Bugünlük bu kadar. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.